Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video inceleme, oyun inceleme bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere birlikte bir Clash Royale diye bir oyun inceleyeceğiz arkadaşlar. Oyun herkes bilir zaten. Şöyle facecam'i küçültelim. Google Play'de çıktı arkadaşlar. 2 gün önce falan Türkiye'de. Ben de 5 levelim görüyorsunuz. Böyle istatistiklerim falan. Her savaş kazandığınızda bir sandık kazanıyorsunuz. Savaşın yıldızlarına göre. Arkadaşlar oyun 300 MB falan. Gayet grafikleri gayet güzel. Evet, beğendim grafikleri. Kartlarla oynanan bir stratejik oyun. Kart oyunlarını seviyorsanız, hele de Clash of Clans'ı seviyorsanız kesinlikle tavsiye edeceğim bir oyun. Arkadaşlar, klanımıza 4 kişi gelmiş. Daha demin ben kurdum klanımı. Daha demin ben bir klan kurdum. Şöyle göstereyim. Anam, facecam'i büyüttük. Evet, Turkey Lions diye klan kurdum, görüyorsunuz arkadaşlar. Siz de klanıma katılmak için arama butonuna Turkey Lions yazabilirsiniz. Ve şu simgeyle, bakın şu yaprak, sarı yaprak simgesi olan 4 kişilik klanımıza katılabilirsiniz. Açıklamalarında klanımıza hoş geldiniz. Her hafta yardımcı liderler değişir. Hak eden olur. Küfür yasak. İyi oyunlar. Develi açıklamasıyla benim klanım arkadaşlar. Evet, Kerem, Maras, Lord 27 ve ben varım klanda. Görürsünüz kardeşlerim. Hatta bir kişi de Tugay diye bir çocuk klana katılmış. Hoş gelmiş diyoruz ona da. Siz de klanıma katılmak istiyorsanız yazabilirsiniz. Burada önemli klanların bak 29. sıradaymış, 73. sıradaymış, 5. 5. ile 2. kapışmış. Ben bunu izlemiştim. Böyle işte ünlü klanlar kapışıyor arkadaşlar. Evet, şunlara hoş geldin yazalım. Evet, selamünaleyküm yazmış. Aleyküm selam yazdık. Bir dakika arkadaşlar. Şu an videodayım. Evet, şu an videodayım yazdım çocuğa. Hemen bir tane savaş yapalım. Şurada da dünya sıralamaları falan özetleyebilirsiniz. Kim birinci, kim ikinci diye. Şöyle köşe alalım. Bakın işte birinci, ikinci falan yazıyor burada. Dediğim gibi arkadaşlar, kartlarınızı iyi dizmeniz lazım. 4-8 tane kartınız var. Kartlarınızı iyi dizmeniz lazım. Buradan benim daha açılmamış kartlarım var. Bunları savaş yaparak ilerlerde kazanabilirsiniz. Evet, 7. 6. arena falan diyor. Bunlar işte şu an biz 3. arenadayız. Savaş yapa yapa kupa kazanıp arena atlıyorsunuz. Hemen bir tane savaş yapalım. Evet, o da bulduk.
Evet arkadaşlar, o da bulduk barbar çanağı diye. Şuradan hemen bol şans diyelim çocuğa. Evet. Tabii ki teknikle oynamanız gereken bir oyun kesinlikle. Şöyle, evet. İnternet çok az çektiği için oyun donmakta. Düzeldi. Şuraya bir topçu dizelim. Top atsın oraya. Evet, bizi fena kıstırdılar. Oo, bizi fena kıstırdılar arkadaşlar. Evet, tabii ki oyun teknikle alakalı. Teknik. Şöyle kalan süreyi kapatalım. Kapatmayalım. Şöyle biraz aşağı yapalım. Evet, <laughs> facecam'i koyacak yer bulamadım. Hemen şöyle prensi atacağım onlara. Ama orada topçu var. Ortaya dizmiş. Oradan aldığımı, evet. Şöyle hemen prensi kenara koyalım. Evet, artık küçük adamlarla oynamayacağız. Böyle iki falan onlarla oynamayalım. Daha adamın kulesini bile yıkamadık. Şöyle hemen biz de barbar yollayalım. Al sana dev. Ne barbarı. Evet arkadaşlar, Clash of Clans'ta ben bir kere hile yapmıştım. Sonra da ban yedim. O yüzden Clash of Clans ben de giremiyorum. Ban yedim sınırsız. Ben de dedim bu oyunun siz istiyorsanız serisini çekeyim arkadaşlar. Evet, şuradan hemen mızraklı goblinimizi yollayalım. Evet, çok kötü oynadım. Ekran karşısında gayet video çekmeden önce süper oynuyordum. Yalnız niye böyle oldu? Evet, aldı. Şunun yüzünden hiçbir şey yapamıyoruz. Buraya bir yıldırım yollayalım. Patlatsın onu. Al sana topçu. Bir tane de silahşör. Tamam. Haydi bakalım kapışın. Oo, oo, bizim kulemiz yıkılmak üzere. Hayır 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 hayır. Kesinlikle izin vermeyin, kesinlikle. Büyücü atalım bir tane. Evet, saldırı bile yapamadık daha. Haydi oğlum, 22 saniye kaldı. Haydi. Biz daha öndeyiz şu anda asker olarak. Haydi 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 haydi. Oo, adam yine bombayı dizdi oraya. Bizimkiler bombaya odaklanacak. Uyanıklık yaptı aslında. Evet, şu anda 0-0, kimse kazanmadığı için uzatmalara gidecek muhtemelen. Muhtemelen. Evet, şimdi 60 saniyelik bir... Oo, kazanmak. Evet kardeşlerim. Son saniyede aldık. Son saniyede aldık. İşte bu. Şuna tekrar bol şans diyelim. Son saniyede aldık beyler. Dramir'i. Gerçek zamanlı oyun. Gerçek zamanlı kapışıyorsunuz. Oo, oo, bu arada klanımıza mesaj gelmişler. Bir bakalım.
Evet, benim ismimi nereden biliyor? Evet, şunları hemen hoş geldiniz yazalım. Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz, siz de klanıma katılmak istiyorsanız buradan katılabilirsiniz. Ama yalnız şartlarımız 200 tane kupanızın olması. YouTube'daki kardeşlerim 200 tane kupayı biriktirip benim klanıma katılabilir. Şu anda 11 kişiymişiz. 1998 kupamız var. Evet arkadaşlar, dediğim gibi klanıma katılabilirsiniz. Oyun da bu şekilde. Görüyorsunuz, gayet güzel bir oyun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Seri yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Çünkü çok hoşuma gitti. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.